Merhaba değerli izleyiciler, sevgili konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bu canlı yayınımızda Esebze yatırımcısı Kalde Ernart'la beraberiz. Kalde, hoş geldin.
Hoş bulduk Fatih.
Selamlar.
Ne var ne yok, iyi misin?
Selamlar. Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin kardeşim. Şimdi biz bu canlı yayında e, şeyi konuşmaya çalışıyoruz. Esebze'ye neden yatırım yaptığını yatırımcılarımızın, o nedenle seni rahatsız ettik, değerli vaktini aldık. Bize kısa öz, izleyicilerin de çok zamanını almadan biraz Esebze yatırımının sebeplerini anlatır mısın?
Tabii, hemen anlatayım. Şimdi ben zaten girişimciyim. Dolayısıyla yatırım ekosistemine, kitle fonlamaya yabancı birisi değilim. Ama Esebze'ye neden yatırım yaptım? Aslında bunun hikayesi birkaç yıl önceye gidiyor. Yani Twitter'da Fenni Ziraatçı'yı takip etmeye başlamıştım yaklaşık dört beş yıl önce yanılmıyorsam. Dolayısıyla Fatih çok samimi ve gerçekten hani bir şeyler yapmaya çalışan, özellikle tarım ve beslenme konusunda hani yazılarını ilgiyle okuyordum. İşte evde nasıl bitki yetiştirilir işte filan falan gibi bir sürü konu. Dolayısıyla hani takip, sıkı takipçilerinden biriydim. Farmobile diye bir şey yapıyorlardı o zaman. O Farmobile'ın iş modelini ben çok beğenmediğim için iletişime geçtim ona. Dedim ki ya bak bunu böyle yapmamak lazım diye öyle tanıştık zaten.
Evet.
Neyse ama o zaman çok şeydi, söz dinlemeyen birisiydi. Neyse bir dediğimi dinlemedi ama ahbap olduk biz. Daha sonra e-Sebze'yi kurdukları zaman, eee, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Şimdi benim iki tane çocuğum var. Eee, dolayısıyla onların okuluydu, eğitimi ve beslenmesiyle teşekkür ederim.
Allah bağışlasın.
Çok tabii ki yakından ilgileniyorum bütün anne babalar gibi. Eee, bu geçtiğimiz işte uzun yıllardan beri bir denetimsizlik, hani ülkemizde hepimizin yaşadığı bir şey. İşte yurt dışından geri dönüyor ürünler. İşte köylüler ürünlerini yollara döküyorlar. Böyle bir tarım politikaları konusunda, işte beslenme konusunda bir denetimsizlik, bir plansızlık, böyle bir karmaşa, bir kaos hakim. Dolayısıyla aaa, yediklerimize ben dikkat etmeye çalışıyorum ama sürekli, yani pimpirikli biriyim. Dolayısıyla işte organik alıyorum ama organik gerçekten organik mi, değil mi? Hani çok okurum, çok araştırırım. Dolayısıyla aslında Fatih'i de o yüzden takip etmeye başlamıştım. Dolayısıyla böyle bir şey yaptıkları zaman buna yatırım yapmamam söz konusu değildi. Neden? Birkaç sebebi var. Birincisi, e, sattıkları ürünü denetliyorlar. Bu çok önemli. Çünkü hiçbir şey denetlenmiyor benim gördüğüm kadarıyla Türkiye'de. Yani Gıda Dedektifi diye bir kanal da, e, takip ediyorum. O da mesela ne, işte gümrüklerden ne döndü, işte marketlerde ne kepazelik oldu filan hepsini açıklıyor.
Ben biliyorum, evet.
Dolayısıyla gerçekten beslenme anlamında tehlikeli bir yerdeyiz. Yani canımı kurtarmaya çalışıyorum ve ailemin canını kurtarmaya çalışıyorum.
Evet.
Dolayısıyla denetimli olması benim için çok önemli.
Ama daha da önemlisi şu, sürdürülebilirliğe ben çok inanıyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim, konvansiyonel bu gıda sektörü, e, endüstriyel üretim dediğimiz şey, niteliğe değil niceliğe odaklanan bir yapıya sahip. Sonuç olarak bunlar çok büyük şirketler ve hepsinin başında bir C E O var.
Doğru.
C E O dediğiniz nedir? Profesyonel bir yöneticidir. Yani iki yıl orada yöneticilik yapar, sonra gider ilaç firmasına, oradan bankaya gider, oradan şuraya gider, buraya gider. Dolayısıyla ve tek derdi C E O'nun şudur: K P I'larını neyse yönetim kurulunun ona verdiği görev ki genelde bu karlılık veya büyümeyle doğru orantılıdır. En iyi C E O nedir? En iyi karlılığı yapan, en iyi büyümeyi yapan C E O'dur. Dolayısıyla bir C E O'nun görevi şirketi büyütmek ve kâr ettirmek. Daha sonra nasıl olsa başka bir yere gidecek. Dolayısıyla bir aile şirketi gibi değil yani.
Tabii.
Dolayısıyla kâr odaklı bu şirketlerin hepsi. Dünyadaki bütün şirketler kâr odaklı. Dolayısıyla nitelik ve sağlık bazen yana itilebiliyor, eee, çeşitli zamanlarda. Bir de küçük üreticiler var. Bunlar romantik insanlar. Ben biraz Don Kişot'a benzetiyorum. Bazısı kırkından sonra çiftçi olmuş, bazısı doğduğundan itibaren çiftçi ama düzgün iş yapıyorlar. Doğaya zarar vermeden, eee, işte pestisitti veya diğer kimyasallar veya zararlı şeyler kullanmadan. Hâlâ atadan tohumla işte üretim yapmak için direnen insanlar var.
Evet.
Şimdi Fatihler şunu yapıyor. Bu insanları buluyorlar, ürünlerini ve üretim şekillerini denetliyorlar. Daha sonra da uygunsa kriterleri onları önümüze koyuyorlar bizim satın alalım diye. Şimdi ben yatırım yaparken şunu baştan söyleyeyim. Kâr yapacağım, zengin olacağım diye yatırım yapmadım. Ben aslında kendi sağlığıma yatırım yapıyorum ve çocuklarıma yatırım yapıyorum. O yüzden yatırım yaptım. Yani Fatih'ten benim hiçbir kâr beklentim yok. Çünkü kâr odaklı bir yaklaşım da değil zaten. Zor bir şey. O da Don Kişotluk yapıyor. Yani bir endüstriyel kartele karşı aslında bildiğiniz Don Kişot gibi inadım inat, çaldım düdük, hani sağlıklı, denetimli, hani işte doğal, doğaya zarar vermeyen, üretim yapan insanların ürünlerini bizim önümüze getirmeye çalışıyor.
Evet.
Çünkü biz o insanları tanımıyoruz. Onlar da bizi tanımıyor ve bize ulaşamıyorlar zaten. Çünkü bir satış kanalları yok. Markete giremiyorlar. Yani aracıya giremiyorlar.
Evet.
Aaa, dolayısıyla ben Fatih'e yatırım yaparken evet kendime ve geleceğime ve çocuklarımın geleceğine yatırım yaptığımı düşünerek yaptım. Öte yandan bu Don Kişot'lara, yani o küçük üreticilere de destek olmak için yatırım yaptım. Çünkü onların bir satış kanalına ihtiyacı var. Yani web sitesi kurmayı bilmiyor, sosyal medya yönetmeyi bilmiyor, insanlara ulaşmayı bilmiyor, dijitalde zayıf. Ama ulaşması lazım. Ya ben o adama ulaşmak istiyorum. Atıyorum ceviz alacağım zaman en iyisini almak istiyorum. İşte Eee, domates aldığım zaman en iyisini almak istiyorum. Hani, en temizini almak istiyorum. Dolayısıyla tanımıyorum onları. Fatih, daha doğrusu Esebze onlarla beni bir araya getiriyor. Benim yatırım yapmamın altında yatan sebep budur. Bir, kendime yatırım yapmak, sağlığıma yatırım yapmak. İki, kü küçük üreticiler ölmesin ve üretmeye devam edebilsinler. Bu iki sebepten dolayı ben yatırım yaptım. Altını çiziyorum, yatırım tavsiyesi değildir. Ben bu iki sebepten dolayı yatırımımı yaptım. İkinci turda da gene yatırım yapacağım. Şu anda neden yapmadığımı da söyleyeyim. Eee, sonuna kadar bekleyeceğim çünkü hedefi tutturamazlarsa, hani, olabildiği kadar destek vereceğim. Hani, anlatabildim mi?
Harikasın sen.
Dolayısıyla, eee, benim şeyim bu, motivasyonum bu.
Çok teşekkür ediyorum. Ya e, benden iyi açıkladın. Şimdi benim mıy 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 emekli vaiz edasıyla çektiğim <laughs> videolardan sonra senin açıklaman insanlara <laughs> böyle halis sızma zeytinyağı gibi geldi.
<chuckles>
E, şimdi biz de kar amaçlıyız ama önceliğimiz insan diyoruz. Biraz da Don Kişotluk var serde. Bir de yapılmayanı deneyelim. Ee, geçenlerde bir yorum okudum ben Twitter'da. Şey diyor arkadaş, e, Fongogo da görmüş bizi. E, denetim yaptığımızı görmüş. Ondan sonra Nazım Salur'a bir mesaj yazmış. Demiş ki getir bize getirdiği ürünlerin denetimli olduğunu garantileyebilir mi demiş. Sanırım Nazım Bey buna cevap verme <laughs> gereği duymadı. Yani ne verecek verse de.
İş boyutu farklı bir şey, yani, tabii ki.
Ne yani ama biz o iki konsepti birleştirip Türkiye çapında işte sağlıklı gıdanın, temiz gıdanın, denetimli gıdanın getiri olmayı hedefliyoruz. Biliyorsun bu konuda söyleyeceğin şeyler var mı?
Ya, ben ya, beğeniyorum sizin değer önerileri önerilerinizi de çok beğeniyorum. Hedefi de çok beğeniyorum ama yolunuzun çok zor olduğunu da biliyorum. Eee, çünkü ş üreticilere ulaşman lazım, insanlara ulaşman lazım.
Evet.
Yani, bu bir yol. Hani, biz Gameplay'i kurarken de aslında böyle yeni bir şey yapmıştık. Biraz uğraştık o sebeple ama sonunda başardık. Ben senin de başaracağına inanıyorum. Yani, çünkü gerçekten, yani, bu endüstriyel tarım veya endüstriyel gıda ürünleri mantığı gerçekten insan sağlığına aykırı üretim yapıyorlar. Ben buna inanıyorum yani.
Kalle tamamen kar amaçlı. Yani artık in, ya gıdanın insanı besleme özelliği.
Ya, geçen gün <unintelligible> videosu vardı. Acayip sinirim bozuldu ya. Bir de şimdi Dubai çikolatası fıstık mıstık diye bağırıyor ya her taraf.
Onun pazarlığını izledin mi? Çok iğrenç.
Evet ya, yani olacak şey değil ya.
Yani yüz elli liraya fıstık satıyorlar. Sağlık konuşan yok. Şimdi durum böyle olunca Don Kişotlara ihtiyaç var.
Ya, evet. Yani çocuğu yok mu bu adamların? Yani olacak şey değil ya.
Yani
A, İsa. Selam İsa, teşekkür ederiz.
İsa mı gelmiş?
Hı hı.
Tamam, ben göremiyorum da nasıl görürüm onu. Barış nereye kayboldu bu arada?
O mesajlara bakıyor herhâlde. İsa Uysal, eee, çok sevdiğim ekosisteminde hakikaten en bilinen insanlarından biri.
Evet.
Selam söylemiş bize. Ankara.
Aleykümselam. Şey yapalım ya.
Ankara Teknik'in Genel Müdürü oldu o da şimdi.
Öyle mi?
Evet, evet.
Tebrik ediyorum, kutluyorum. İsa arada bizim ekosistemde kahvaltı falan düzenliyor. Biz gerçi farklı şehirler sebebiyle e, katılamıyoruz. Katıl, katılamadık şimdiye dek ama o kahvaltılarda e, bir ara birkaç ürün gönderip kendisine insanların da tatmasını sağlamasını isteyeceğim kendisinden. Buradan da onu duyuralım. İyi olur sanıyorum. Şimdi denetimsiz gıda aslında insanları öldüren gıda. Denetimsiz demek de çok hafifletilmiş bir tabir oldu. Yani bu e, teamüden, senin bir lafın vardı. Neydi? Teamüden e, adam öldürmeye giriyor. Çünkü mesela baharatta kullanılan sudan boyası insan sağlığına en tehlikeli boyalardan biri ama kırmızı bibere güzel renk veriyor diye kullanıyorlar. İşte aflatoksin bir numaralı toksin ama Antep fıstığı ziyan olmasın diye bizlere yediriyorlar. Şimdi bu, bu çılgınlık karşısında artık dur demek lazım. Tamam, para bir yere kadar. Bir yere kadar para kazanalım. Biz de para kazanma amaçlıyız, kar etme amaçlıyız ama bu arada insanı niye heba ediyoruz? Onu anlamıyorum. Evet.
Barış Güleç soruyor demiş.
Bir,
Bir yatırımcı olarak geleceğin gıda sektöründe hangi büyük sorunun çözülmesini bekliyorsunuz? Şimdi bir yatırımcı olarak gıda sektörünü bilmiyorum ama, eee, çocukça da olabilir ama şöyle bir şey olması gerektiğini düşünüyorum. Ya adam gibi denetleyecekler herkesi. Eskiden Uğur Dündar vardı, ne güzel kapıyı kırıp dalardı böyle. Gençler bilmez ama hani Uğur Dündar gibi bir birisine ihtiyaç var yani bütün herkesi denetleyecek bence. Eee, ya da kurumsal yapıyı biraz bozup, yani profesyonel yönetici değil ama gıda ürünü yapıyorsan aile şirketi olacak ki sorumlusunu bileceksin.
evet.
Hani o stratejiyi belirleyip giden, S kaybolan bir C E O olmayacak.
Evet. Evet.
Aile yapacak bu işi ve sorumluluğunu <unintelligible> bilecek ve cezasını da çekecek yanlış yapıyorsa.
Çok haklısın. Doğru.
Yani, eee, ona inanıyorum. Gıda gıdada ben şeye inanmıyorum. Aaa, büyük üretime inanmıyorum.
Şimdi
Küçük üretime
Man- Manyas, Manyas'ta köye yerleşen üreticimizle geçen yaptığımız sohbette şunu demişti. Kimin yaptığını bilmediğin ürünü yemeyeceksin aslında demişti.
Doğru.
Bunu ancak butik işletmeler, aile şirketleri vesaire.
Doğru.
Çünkü artık bu konuma geldik.
Yani Sudan'daki mercimek buraya niye geliyor ya?
Büyük
Burada mercimek yok mu yani? Mozambik'ten niye bulgur geliyor bize ya? <chuckles> Yani burada bulgur yok mu ya? Buğdayın anavatanı değil mi burası?
Ya tuttuğun, tuttuğun her şey elinde kalıyor. bin dokuz yüz seksende nohut ve mercimek ihracatında dünya birincisiyiz. O sıralarda bizden tohum alıp yeni yeni eken Kanada'dan bugün mercimek alıyoruz Kalde.
Evet.
Yani insanlar şimdi bu ve bu sektör, bakliyat sektörü üç buçuk milyar dolarlık bir sektör. Öyle hakkı da hukuku da bir şey değil yani. Üç buçuk, üç buçuk milyar dolarlık sektörü aldık verdik Kanadalıların, Rusların, Hintlilerin eline. Şimdi usul usul alt, alttan bir bilinçli kesim oluşturabilirsek biz yavaş yavaş bu tepeye de sirayet edecek. Neticede üret şeyler.
Ya, bu bu sizin bu dönemler böyle. Yani tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan? Yani bir atıyorum bir sürü benim gibi alıcı gelse o kadar üretici yok. Hani benim talebimi karşılayacak arz yok.
Evet,
Bu sefer üretici gelse ya tüketici var mı sorunu var ama ben zaman içinde bunu aşacağınızı, eee, iş aşacağınıza inanıyorum.
evet.
Çünkü gerçekten ya iyi beslenmek herkes istiyor.
Oturacak.
Bilmiyor sadece nasıl besleneceğini. Yani nasıl, nereden bulacağını da bilmiyor.
Doğru.
Çünkü markete giriyorsun, organik, organik, or- her her şeyin üzerinde organik yazıyor da hakikaten organik mi bilmiyorsun ki. Çünkü market de denetim yapmıyor.
Evet.
Hani geçenlerde haberlerde okudum. Eee, bir tane bir kişi güneyde, eee, Finike'de galiba, birkaç marketten bir şeyler almış noterli ve bunları denetime göndermiş. Yüzde seksen beşinde t- normalin on beş katı, seksen beş katı pestisit çıkmış. Bunları kurumsal zincir marketler satıyor mesela. Ya bunlar denetim yapmıyor mu?
Doğru.
Demek ki yapmıyor. Anlatabiliyor muyum? Acayip sıkıntılı yani.
Şimdi denetim yapsalar bile e, arkadaşımla biz zeytinyağcı hakkında konuşuyoruz. Zeytinyağı satan arkadaştan ben e, analiz için numune istedim. Bana dedi ki analiz için numuneyi düzgün yağdan gönderir dedi.
Yaparsa dedi. E, arkadan sattığı ürün, bu hepsi için geçerli. Tüm üreticiler için geçerli. Yani eğer özünde bir sahtekarlık bir şey varsa yapar tabii. Yani bir parti malı denetimden geçiriyorsun, tamam diyor. Adam oradan üzerindeki etiketi değiştiriyor, bilmem ne yapıyor, yolluyor. Yani bir kere bizim gıda ile uğraşan insanlardaki bu para hırsını kontrol altına almamız lazım. Tamam güzel kazanalım ya. Yani bunun paranın da bir namusu olmalı yani.
Peki sürekli böyle iki ihtiyar dertleşip duruyoruz. Bu konuda ne yapmayı düşünüyorsun? Sen kendi modelini anlat istersen.
Biz
Eğer e-sebzeyi duymamış olanlar varsa diye diyorum. Yoksa oturup konuşuyoruz.
onu Barış anlatsın. Barış buralardaydı. Ben e, emekli vaiz modunda anlatıyorum. O da seni sıkıyor bu sefer. Şey yaparız. Barış merhaba.
Geldim.
Hoş geldin.
Selamlar. Arka tarafta yayını idare ediyordum.
Hoş. Şimdi e-sebzenin çözüm önerileri neler? Onları Kalde istiyor senden.
Tabii Esebze aslında üreticiyle tüketiciyi aracısız buluşturmak üzere yola çıkmış Türkiye'deki ilk denetimli gıda pazar yeri. Bu ne demek oluyor? Denetim faktörüyle birlikte biz az önce bahsettiğiniz gıdada hile, tağşişin önüne geçerek en azından nereden nasıl besleneceğinize dair bir opsiyon sunuyoruz. Bizim sitemize girdiğinde üreticilerimizin ürünlerinin hepsi denetlenmiş ve size ücretini ödediğiniz takdirde karşılığını alabileceğiniz ürünler. Onun gibi işte markette organik, işte şaşalı etiketlerden ziyade içeriğinde nitelik ve saflığı barındırıyor ve küçük üreticilerden direkt aracısız olarak sofralara geliyor. Bu da ne demek? Depolayıp, stoklayıp bir kenarda biriktirerek sezon boyunca satmıyoruz. Bayatlamasını, tazeliğini kaybetmesini önlemek adına ya sezonunda, yani mevsiminde ürünü tüketilmeli veya daha farklı işte dönüştürerek onları salça vesaire gibi ürünlerle insanlara ulaşmasını sağlıyoruz. Şimdi ikinci tur kitle fonlamadayız. Herkesi de bu maceraya ortak olmaya davet ediyoruz.
Ha, şeyi söyleyeyim unutmadan. Eee, benim oğlan şey çok seviyor, domates çok seviyor. Sizde de domates yok ya şu anda.
Evet.
Evet.
İzliyor da şu anda. Neden olmadığını açıklar mısınız ona?
Bunu ziraat mühendisimiz açıklasın. <chuckles>
Şimdi domates e, yaz bitkisi, açıkta yetişen domatesler satıyoruz biz. E, pek sera domatesine tasvip etmiyorum. Ben her şeyin doğal olmasını istiyorum. Bu birinci unsur. Kışın bazı sebze meyve çeşitleri azalıyor. Ona istinaden biz de bunu e, kısıtlı tutuyoruz. Bir ikincisi pestisit, ilaç atmayan, ilacı hunharca kullanmayan sebze üreticisi bulmak Yani samanlıkta iğne aramaktan daha zor. Bulduğun üç beş tane benim gibi şey aykırı e, üretici de onun kargolaması şu bu, aman ben yapamam, benim derdim bana yeter diyor. Yani e, pestisit kullanmayan, ilaç kullanmayan üretici bulamıyoruz. Bulduğumuzun da nazını çekemiyor bizim nazımızı. Dolayısıyla biz orayı herhangi bir domatesle vesaireyle, üreticiyle doldurmak yerine boş bırakıyoruz. Ama e, şimdi bu ileride nasıl olacak peki, böyle mi devam edeceğiz diye soracak olursan şayet, ileride biraz daha e, müşteri kitlemiz geliştiğinde, bir malın, bir sebzenin aşağı yukarı ne kadar tüketeceğini bildiğimizde sözleşmeli üretimde bu sonucu çözeceğiz. Yani diyeceğiz ki Ayşe Hanım, sen çok iyi domates üretiyorsun, sebze konusunda iyisin, ilaç atmadan yetiştirebiliyorsun. Bize bir dönüm ek, biz de onu peyderpey satalım. Böyle çalıştığımız üreticimiz var. Ama mesela kadına dedik ki kış sebzesi ne yaptın? Karnabahar, kereviz, dedi ki bu kış okula gideceğim dedi. O yüzden bahçeye bir şey ekmedim Fatih Bey dedi. Biz de o bizi bıraktı, biz de ortada kaldık. O nedenle yani bulunmaması e, hayırlı oldu bir açıdan. Ama bundan sonrası için tabii işte bu fonlamadan sağ salim çıktığımız takdirde kaynaklarımızı bu yönde kullanıp sebze ve meyve konusunda çok ayrı bir çalışma yürüteceğiz. Çünkü raf ömürleri çok kısa, hemen tüketilmesi lazım, kargo dayanıklılığı sorun. Mesela süt, tereyağı, peynir olayına girmiyoruz. Çünkü hakikaten çok riskli. Bu sefer yolluyorsun, Fatih Bey ürün bozuk dedikleri zaman biz ne yaparız? Yani e, biz zeytinyağı sattık, daha bir olumsuz geri dönüt almadık Kalde.
Evet, ben de aldım birkaç kere, çok iyiydi yani hakikaten.
He, yani e, o nedenle dedik ki mahcup olacağımıza olmamasını açıklarız, insanlara anlatırız, soranlara. E, o şekilde bir karar aldık ve şu an için e, taze sebze meyveyi pas geçiyoruz. Mesela tatlı nar çıkmıştı. Benim buradan da komşum Sakar'da adamın nasıl ürettiğini biliyorum. Yani bir gram ilaç yok. Onlar kendi kendine yetişti. Aldık, koyduk, satabildiğimizi sattık. Keza sebzede de aynı şey geçerli. O nedenle biraz daha sabıra ihtiyacımız var. Bu bizim büyüklüğümüzle alakalı bir olay. Büyüdükçe, biraz daha geliştikçe bu sorunu da kökünden çözeceğimize ben inanıyorum, eminim. İnsanlar da buna inansın isterim.
Teşekkür ederiz sanırım.
Yeğenimin gözlerinden de öperim.
Ben teşekkür ederim. <chuckles> Sağ ol.
Çok teşekkür ediyoruz Kalde, katıldın, e, bize ilham verdin, e, yatırımını da dört gözle bekliyoruz.
Rica ederim. Her
Barış, sen de e, emeğini sergiledin, teşekkür ediyorum. Vakit, seyircilerimizin de vaktini çok fazla almayalım. İyi akşamlar dileyelim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim, iyi akşamlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.